Yılmadan her zaman halkıyla olan, haklının yanında hakla yol alan, milletin derdine derman arayan, yeniden, yeniden, yeniden refah. Milletin derdine derman arayan, geliyor, geliyor, yeniden refah.
Evet, selamünaleyküm. Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, Sayın Meclis Üyesi aday adayımız, değerli sivil toplum kuruluşları temsilcileri, kıymetli hazırın, hepiniz toplantımıza hoş geldiniz. Dün de ifade ettiğimiz üzere besmele çekmeye devam ediyoruz. İlk besmelemizi hatırlatmak babında kısaca parantez açarak ifade etmek istiyorum. İlk besmelemizi belediye başkanımızla, Sayın Gökhan Kasap Başkanımızla adaylığı konusunda çektik. Diğerlerini de meclis üyeliği aday adaylığı konusunda çekmeye devam ediyoruz. Tabii Yunus Başkanım'la başladık, Davut Başkanım'la devam ediyoruz. Ee, Hamza Başkanım'la devam ediyoruz, Mustafa Başkanım'la devam ediyoruz. Bugün de kıymetli misafirlerimiz Çankırı, Çankırılı Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Sayın Arif Şengül'le başlıyoruz. Ben sözümü uzatmadan sözü kendisine arz ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, İlçe Başkanım, değerli Vakıf Başkanım, Federasyon Başkanım, Ilgaz Dernekler Birliği'nin yeni başkanı olacak adayımız Hakan kardeşim, Yeşilgaz Spor Kulübü Başkanım, muhtarlarım, S T K başkanlarım ve değerli hemşehrilerim, bu güzel günde beni yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah razı olsun. Gerçekten burada olmak çok şu an muazzam bir heyecan var. İnşallah e, bu heyecanımız zaman içinde de sahada atarak e, bize Onur Başkanım olsun, belediye başkanım olsun görev verdikleri bu süreçte meclis üyeliği aday adaylığımı bugün kendilerine sunduk. Rabbim yolumuzu açık eylesin diyorum.
Ben bin dokuz yüz altmış üç Çankırı Ilgaz doğumluyum. altmış sekizden beri Zeytinburnu'ndayım. Zeytinburnu'nun dününü bugününü çok iyi bilen bir arkadaşınızım. Gerçi çoğunuz e, benle hemen hemen Zeytinburnu Telsiz Mahallesi'nde hep beraber Çankırılı olarak bir arada yaşamanın mutluluğunu, zorluğunu ve rahatlığını da yaşamış bulunmaktayız. Birlikteliğimiz her zaman sürmüştür. Bundan sonra da Allah'ın izniyle devam edecek. Yeniden Refah Partisi belediye anlayışı benim için de şu an e, bana sunulan sunumda beni cezbetti. Allah'ın izniyle verilen bu görevde eğer nasip olursa otuz bir Mart akşamı Zeytinburnu Belediyesi'ni Rabbim nasip ederse Zeytinburnu için zorları başarmak için bu kadrolar burada ve eminim ki Gökhan Başkanımın deneyimiyle ve onun altyapısında kadrolarıyla bu işin üstesinden gelecek bir kadro hazırlıyoruz şu an. Allah'ın izniyle yolumuz açık etsin diyorum. Ben fazla sözlü uzatmayacağım. Gerçi belediye başkanım, ilçe başkanım gerekli açıklamaları bulunacak size. Hepinize tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum. Allah'a emanet olun.
Değerli meclis üyesi aday adayımız, iş adamı Arif Şengül Başkanımıza biz de sonuna kadar amin diyoruz. Tüm yüreğimizle inşallah otuz bir Mart akşamı bu kutlamayı yine buradan coşkulu bir şekilde hep beraber yapacağımıza gönülden inanıyoruz. Şimdi ilçe başkanımız Sayın Onur Dolar'ı hitaplarına bulunmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Esselamun Aleyküm. Çok kıymetli belediye başkanım, saygıdeğer meclis üyem, birbirinden değerli dernek başkanlarım, vakıf başkanlarım, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz Yeniden Refah Partimizin meclis üyesi tanıtım toplantısına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cenab-ı Allah toplantımızı hayırlara vesilesin inşallah. Tabii Arif Başkanım heyecanımızdan bahsetti. Hakikaten heyecanımız çok diri. Şimdi Genel Başkanımız Doktor Muhammed Ali Fatih Erbakan hocamız, Erbakan hocamızdan bir hatırasını paylaşırken, hocamız da hayattayken bir programdan geliyor. İşte hocam diyor, şöyle şöyle program oldu, böyle güzel oldu, şöyle oldu derken Erbakan hocamız sorduğu tek bir soru var. Heyecan var mıydı? Heyecan diyor. Elhamdülillah. Bizim hakikaten kurulduğumuz günden beri heyecanımız çok diri. Bugün de öyle müstesna bir kalabalık var ki karşımızda. Hakikaten Arif Başkanımıza da bu yakışırdı. Ben burada gıyabında bütün katılımcılara tekrardan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun.
Hafta içi demeden, soğuk sıcak demeden koştunuz geldiniz. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin inşallah. İnancımız da tam, heyecanımız da tam. Allah'ın izniyle nasıl ki bin dokuz yüz seksen dokuz, bin dokuz yüz doksan dört Refah Partimizin o efsane çıkışında Türkiye'mizin birçok belediyesini kazandığı seçimleri yaşadıysak ve akabinde de o efsane milli görüş belediyeciliğini aziz milletimizin hizmetine sunduysak, İnşallah otuz sene sonra tarih yeniden tekerrür edeceğine yürekten inanıyoruz ve inşallah iki bin yirmi dörtte başta Zeytinburnumuz olmak üzere Türkiye'mizde birçok belediye alarak o efsane milli görüş belediyeciliğini yeniden sizlere getireceğiz inşallah. Buna olan inancımız tamdır. Tabii Yeniden Refah Partimiz ilk kurulduğunda muhterem Genel Başkanımız Doktor Muhammed Ali Fatih Erbakan siyasete nezaket getireceğiz demişti. Evet, Allah'ın izniyle biz de o nezaket çerçevesinde siyasetimizi yapıyoruz. Nedir bu? Yapılan doğruları yerinde görüyoruz, takdir ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Eksikleri de sadece kınayıcı söylemden ibaret değil, çözümlerini de ortaya koyarak bir siyaset gerçekleştiriyoruz. İşte geçmiş olduğumuz partimizin kuruluşundan bugüne geldiğimiz beş senede, bugün ekonomik alanda olsun, dış politikada olsun, birçok konuda olsun, muhterem Genel Başkanımız sadece bir kınama diliyle değil, birçok sorunu dile getirdi ve arkasından da çözümü ortaya koydu. İşte geçtiğimiz dönemde bir pandemi süreci yaşadık biliyorsunuz. O noktada tek aşıyla ilgili çekinceleri ortaya koyan, bununla ilgili sıkıntılar var diyen tek genel başkandı. Tabii şu an bu aşının ne büyük sıkıntıları ortaya çıktı. Şimdi söylemenin çok bir manası olmadığını biliyoruz. Zamanında söylemenin büyük manasını biliyoruz ve gerçekten bir lider edasıyla bunun sıkıntılarını ortaya koydu ve tarih evet haklısın Erbakan dedirtti. Aynı şekilde Ayasofya duruşundaki duruşumuz. Ayasofya açılacak, zincirler kırılacak dedik. O kararlılığımızı ortaya koyduk. Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızın önderliğinde de bu Ayasofya'mız açıldı ve Yeniden Refah Partisi olarak biz açmadık, o açtı şeklinde değil, sanki biz açmışız gibi Allah'ın izniyle bu hayırlı hareketi sahiplendik. E, ekonomik alana geliyoruz. Kurulduğumuz günden beri evet ekonomiyle ilgili sıkıntıları başta genel başkanımız olmak üzere hepimiz sahada nezaket diliyle dile getirdik. Ve en son seçime kadar da sadece sorunları değil çözümü de ortaya koyduk. Dedik ki evet ekonomimizde borç faize dayalı bir ekonomik sistem yürütüyoruz. Geçmişte de bunun çok büyük sıkıntılarını gördük. Yeni dönemde de yirmi yıldır bunun sıkıntılarını an be an görüyoruz. Çünkü halkın içindeyiz, vatandaşın içindeyiz.
Emekli amcamızın da, emekli teyzemizin de sıkıntısını görüyoruz. Genç kardeşlerimizin de sıkıntısını görüyoruz. Memurumuzun da sıkıntısını görüyoruz. Tabiri caizse yediden yetmişe bütün vatandaşlarımızın sıkıntısını sahada görüyoruz. Bizim en büyük farkımız bu. Yani biz masa başında siyaset yapmıyoruz. Bizzat sahada diri bir şekilde siyaset yapıyoruz. Ve genel başkanımıza da bu sıkıntıları aynen rapor ediyoruz. Allah razı olsun, genel başkanımız da bu sıkıntıları alıp gerçek manada çözümün haritasını da madde madde projeleriyle, kitabıyla ortaya koydu. Bakın şurada yılda yüz elli milyar dolar milli kaynağı nasıl bulacağımızı on yedi maddede tabiri caizse buradan evimize nasıl gideceğimizi tarif eder gibi kitabıyla ortaya koydu. Evet, ekonomik sıkıntılar var. Bunu konuşmak için herkes için kolay ama çözümü ortaya koyan sadece elhamdülillah partimiz oldu. Ve bildiğiniz gibi son seçimde de son seçime kadar Yeniden Refah Partimiz evet tek başına girebilecek bir aurada gidiyordu. Ama gelmiş olduğumuz noktada ülkemizde ittifaklar neticesinde iki partili bir seçim haline geldi. Ve genel başkanımız da burada hakikaten milli bir duruş sergileyerek hiçbir bakan ve vekil pazarlığı yapmadan, bakın bunun altı çizilecek bir nokta bu. Hiçbir bakan bir vekil pazarlığı yapmadan sadece milletimizin bekası için otuz maddeyi öne sürerek şartlı bir şekilde ittifakta yer aldık. Nedir bu otuz maddeye baktığımızda bir tane Yeniden Refah Partimizin kendi parti menfaatinin hiçbiri yoktu. Tamamen emeklimizin, çalışanımızın, içimizdeki bütün paydaşlarımızın menfaati için ortaya konmuş maddelerde. Şu millete artık vergi koymayın. Şu millete artık zam yapmayın. Memura, emekliye, çiftçinin katsayılarına zam yapın. Biz bunu geçmişte Refah Yolu hükümetinde en zor şartlarda yaptık. Yine yapabiliriz. Kaynak istiyorsanız buyurun, kaynak kitabı burada. Kadro istiyorsanız kadrolar burada. Yeter ki şu milletin derdi çözülsün dedik. Ve bu otuz maddeyi imzalattık. Şartlı bir şekilde ittifakta yerimizi aldık. Ve tabiri caizse milletimizi de hakim kıldık. Ey milletimiz, biz Yeniden Refah Partisi olarak bir tane vekil pazarlığı, bakan pazarlığı yapmadan bu duruşu sergiledik. Eğer bunun sözünde durulmazsa hakim sizsiniz. Ve inşallah otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte de aziz milletimiz bu kararı verecek. Çünkü gelmiş olduğumuz noktada evet hakikaten bizim de içimizi acıtıyor yapılan zamlar, vergiler. Çünkü dediğimiz gibi biz bu halkın içindeyiz. Burada pazara gittiğimiz zaman çalışmalarımız, o teyzelerimizin halini gördüğümüzde, ekonomik feryadını duyduğumuzda hakikaten çok üzülüyoruz. Genç kardeşlerimizin işsizlik sorunu gördüğümüzde hakikaten çok üzülüyoruz. Üzüntümüzün en büyük kaynağı ne? Çünkü çözümümüz var. Yani tabiri caizse şurada varlık içinde yokluk çektiğimizi görüyoruz. İşte bugün Genel Başkanımız Türkiye Büyük Millet Meclisimizde bir basın toplantısında iki bin yirmi dört bütçesine ilişkin de açıklamalar da yaptı. Yani kısacası neyi gördük?
Maalesef ki yine zam, yine borç, yine faiz sisteminde bir ekonomik politikanın gideceğini görüyoruz. Yani iki bin yirmi dörtte iki nokta altmış beş trilyon yeni borçlanma yapacağız. bir nokta yirmi beş trilyon yeniden faiz ödeyeceğiz. Geçmiş yılda ödediğimiz faizin iki katı. Rakamlar çok devasa değerli başkanlarım, hanımefendiler, beyefendiler. Yani genel başkanımız tabir anlaşılsın diye şunu ifade ediyor. Bir yılda ödeyeceğimiz borç faizi otuz tane Avrasya Tüneli'nin yapımına bedel. dört tane İstanbul Havalimanı'nın yapımına bedel. on üç milyon beş yüz bin asgari ücretlinin bir yıllık maaşına bedel. Bir yılda ödeyeceğimiz borç faizi. Bakın borç azalmıyor. Sadece faizi ödediğimiz rakam. E diğer tarafta sanayiye, tarıma aktarılan rakamları oransal olarak genel başkanım çok güzel ifade etti. E baktığınız zaman binde yedi, binde altı, yüzde bir rakamlarda ödenen faizi. E şimdi bir ülkede üretime, sanayiye kaynak aktarılmayıp Allah vermesi faize kaynak aktarılsa ne olur? O ülkede borç faiz ekonomisi yüzünden açlık, sefalet maalesef katlanarak devam eder. Üzülerek söylüyoruz. Burada değerli Meclis Üyesi Başkanımız, Arif Başkanımız, Çankırı Sanayici İş Adamları Derneği Başkanı. Bizzat sanayinin, iş, iş alanının, işçilerin, ticaretin içinde. Şimdi toplanan vergilere baktığımız zaman gelir ve kurumlar vergisi yüzde otuz beşten iki bin yirmi dört bütçe otuz üç puan inmiş. Dolaylı vergi, yani halktan, ezilen halktan alınan dolaylı vergi oranı altmış yediye çıkmış. Yani zenginden daha az, fakirden daha az alınan bir sisteme daha güçlü bir şekilde devam ediyoruz. Allah vermesin, bunun sonu daha büyük enflasyondur, daha büyük sıkıntılardır. Tabii belediye ile ilgili, yerelle ilgili inşallah belediye başkanımız necis açıklamalarını yapacak. Yani ben bu fotoğrafı neden ortaya koyuyorum? Allah'ın izniyle sadece konuşmuyoruz, çözümü de ortaya koyuyoruz. Aynı şekilde işte yerel belediyecilikte de sıkıntılarımız, ilçemizin sorunları çok ciddi. İşte kentsel dönüşüm. yirmi yirmi beş yıllık bir süreyi maalesef avucumuzun içinden geldi gitti. Şöyle ilçemize baktığımız zaman nerede kentsel dönüşüm yapılıyor? Nerede bir boş arazi var? Tabiri caizse kupon arazi. Orada bir kulelerin yükseldiğini görüyoruz. İşte biz o yüzden rant kulesine, rantsal belediyeye son vereceğiz diyoruz. E diğer tarafta C H P belediyesine baktığımızda da her yerde bir heykel belediyeliğini görüyoruz. Bizim milli görüş olarak, Yeniden Refah Partisi olarak en büyük özelliğimiz saygıdeğer hazırın. Bizim bahane diye bir mantığımız yok. Biz tabiri caizse inanç tekeden süt çıkartır diyen bir inancın evlatlarıyız. Erbakan Hoca'nın evlatlarıyız. Biz doksan dört belediyesine geldiğimizde de tablo bu kadar iyi değildi. Yine kötüydü.
Refah Yolu hükümetine geldiğimizde de tablo iyi değildi. Çok daha kötüydü. Elhamdülillah şunu demedik. Ya biz çok büyük bir enkaz devraldık. E, yapacak bir şey yok. Kemer sıkacağız. Yine bu sıkıntılarda devam edeceğiz demedik. E şimdi bugün biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni de çok büyük, güçlü bir şekilde eleştirdik. E neden eleştiriyoruz? Biz burada birçok kardeşimiz, abimiz var. Ana muhalefet partisinde de kendilerinin yüzüne karşı da diyoruz. Ya diyoruz belediye alırken her şey çok güzel olacak dediniz. Yola, suya, ekmeğe artık bundan sonra zam yok dediniz. Ve arkasından katlanarak tarihte görülmemiş zamlar geliyor. E bahanenizle sorduğumuz zaman e ne yapalım, merkezi hükümet bize dirsek uyguluyor, yapacak bir şey yok diyorsunuz. İyi de adama sormazlar mı siz bu belediyeye talip olduğunuzda merkezi hükümet aynı hükümetti. E bunlar zaten olacaktı. E madem beceremeyecektin niye talip oldun? Biz bin dokuz yüz doksan dört yılında bu üç yüzün üstünde dört yüz yakın belediye aldığımızda merkezi hükümet bizden miydi? Hayır. Çok daha güçlü bir dirsek uygulanıyordu bize. O zaman böyle bir e, sosyal medya da yoktu. Sesimizi de duyuramıyorduk. E, baktığınız zaman borç batağında olan belediyelerin tamamen borçlarını sıfırladık. Efsane belediyecilik hizmetini yaptık. Üstüne belediyeleri Allah'ın izniyle yeniden kasalarını doldurduk. Genel Başkanımız her zaman zikreder. Efsane işte Konya Belediyemiz. Borçları sıfırlayıp artı paraya getirmiş. Merkezi hükümete haber gönderiyor. Diyor ki gelin size faizsiz kredi verelim. İşte budur milli görüş. Bahanenin yeri yok. Şimdi bizim son seçimdeki ittifakımızın da aslında manası burada ortaya çıkıyor. Evet, iki seçenekli bir seçimdi. E, diğer tarafa baktığımızda daha güçlü bir şekilde borç faizi yöneteceğiz diyor. Büyükşehir Belediyelerini örnek gösteriyordu ana muhalefet lideri. Bakın diyordu biz işte borcu borça kapatacağız. Büyükşehir Belediyelerimiz de aynı şekilde. Bununla Allah'ın izniyle olmaz. Allah vermesin yarın hükümeti almış olsalardı diyecekleri ifadesi şuydu. Enkaz devraldık, yapacak bir şey yok. Daha beter ekonomik sıkıntılar devam edecek. Dolayısıyla artık bizim kötünün iyisi, iyinin kötüsüyle vakit kaybettiğimiz yeter. Saygıdeğer Hazırım. Allah'ın izniyle hayrın kendisi gelmiştir. Milli görüş gelmiştir. Yeniden refah belediyeciliği ve yeniden refah yönetimi Allah'ın izniyle güçlü bir şekilde geliyordur. Sizlerden son sözlerim inşallah başta Arif Başkanımız olmak üzere, Gökhan Başkanımız olmak üzere bizlere sahip çıkmanız. Hakikaten Gökhan Başkanımızın çok güzel bir sözü var. Destek değil, sahip çıkmanızı inşallah istiyoruz. Çünkü biz güçlü bir aileyiz. Sizlerle Allah'ın izniyle bu belediyeleri, bu ülkeyi yöneteceğiz. İnşallah siz bize sahip çıkarsanız Allah'ın izniyle aziz milletimiz hak ettiği yönetime kavuşacaktır. Yeniden o bolluk bereketli günler yeniden gelecektir diyorum. Tekrardan katılımlarınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizi var etsin, birliğimizi daim etsin. Esselamu Aleyküm.
Evet, e, kıymetli hazırım. Tabii ilçe başkanımıza, salondaki bütün Çankırılı misafirlerimiz adına ben de bir Çankırılı olarak burada bir kendime torpil yapayım. Söz veriyoruz, sahip çıkacağız inşallah. Doğru mudur? Allah hepinizden razı olsun. Şimdi sözün sahibi Sayın Belediye Başkanımız Gökhan Kasap Başkanımıza sözü arz ediyorum.
Saygıdeğer ilçe başkanım, çok kıymetli ilçe başkan yardımcısı arkadaşlarım, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, sivil toplum kuruluşlarımızın başkanları ve yöneticileri ve sevgili Çankırılılar. İyisiniz inşallah. Bu gece aramızda çok kıymetli tabii misafirlerimiz var. Çankırı'nın çok ileri sivil toplum kuruluşlarının çok kıymetli başkanları var. Gözlüğümü takacağım. Bazen ismi veya kurumu şaşırıyorum. Heyecandan sonra kimseye bir sıkıntı olmasın istiyorum. Güzel değil mi? Tavsiye ederim, hayat kurtarıyor yani. Hemen böyle pratik. Çankırı Dernekler Federasyonu Başkanımız Önder Tozan Bey buradalar. Çankırı Vakfı Başkanımız İsmail Yüksel Bey buradalar. Ahde Vefa Derneği Başkan Yardımcımız Mürsel Bildirir buradalar. Yeşil Ilgaz Spor Kulübü Başkanımız, Taze Başkanımız değil mi? Arif Şahin, Başkan Vekilimiz Emrullah İç abimiz. Çankırı Kıyısın Vakfı Başkanımız Mehmet Danacı. Evet, bu sefer bu e, takdimi kazasız belasız atlattım, Allah'a şükürler olsun. İşte geçtiğimiz toplantılarda bazen böyle aksamalar olabiliyor. Ayrıca e, Kıyısın Vakfımızın eski başkanı Haşim Küçük abimiz de burada. Hoş geldiniz. Tamam. Ilgaz Dernekler Birliği inşallah yeni dönemde başkan olacak. Allah izin verirse. Burada da hem dua olmuş olsun. Bir amin diyelim. Hakan Yılmaz kardeşimiz. Genç bir arkadaşımız. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Tabii Çankırı'da hemşeriler burada. Çünkü çok kıymetli bir tabir vardır hani İstanbul Beyefendisi diye. İstanbul başka, bir de Zeytinburnu Beyefendisi Arif Şengül abimiz.
Bu gece inşallah meclis üyesi adaylığı için burada bulunuyor. Bizlere çalışma arkadaşı olmak, bizlere sahip çıkmak için. Değerli misafirler, Zeytinburnulu hemşerilerimiz, bizler hepimiz bir yerlerden, bir ilden buraya gelmişiz ama netice itibariyle Zeytinburnuluyuz. Bizim ortak noktamız budur. Zeytinburnu'na e, çok teşekkür ediyoruz. Neden? Bizi hepimizi burada buluşturmuş. Siz Çankırı'da, işte ben Giresun'da, başkanım Kahramanmaraş'ta vesaire yerlerde yaşasaydık, Zeytinburnu olmasaydı nerede görüşecektik? Nerede böyle kaynaşacaktık? Bu sevgiyi nerede tesis edecektik? Ben inanıyorum ki buradaki misafirlerimizin hepsi bir Zeytinburnu sevdalısı. Çünkü çok uzun yıllar önce buralara gelmişler ve Zeytinburnumuzda yaşamaya, Zeytinburnumuzu güzelleştirmeye başlamışlar. Çankırı Zeytinburnu içerisinde önemli bir memleket. Çünkü Arif abim de söyledi, işte beş yaşındayken bin dokuz yüz altmış sekizde buraya gelmiş. Daha evvel gelenleri de vardır. Ahmet abi kaç yılında gelmişti başkanım? Kayınpederimiz. altmış üç, biraz daha evvel gelmiş yani. İşte yani altmışlı yıllardan itibaren. Onun için Zeytinburnu'nun kurucu unsurlarındandır. Çankırı ayrıca Türkiye Cumhuriyeti Devleti içinde önemli bir yer tutmaktadır. İnebolu'nun sahilinden başlayıp Ankara'ya uzanan İstiklal Yolu Çankırı'dan geçmektedir. Ne işe yarıyordu bu İstiklal Yolu? Belki bizi izleyecek genç kardeşlerimiz, Çankırılı olsun olmasın vardır. İnebolu'ya denizden gelen cephanelerin İç Anadolu'ya, bütün Türkiye'ye dağıtılması için kullanılıyordu. Onun için milli mücadelede de her zaman Çankırı'nın ayrı bir yeri olmuştur. Sağ olsun ilçe başkanımız ilk başta, il başkanımız ve çok kıymetli genel başkanımız Doktor Muhammed Ali Fatih Erbakan tarafından bir teveccühle başkanlığımız onaylandı. Geçen hafta ilan edildi. Daha doğrusu geçen haftadan önceki hafta, iki cumartesi öncesi. Biz de çalışmalarımıza hızlı bir şekilde başladık. Ne yapıyoruz öncelikle? Zeytinburnu'nun çok kıymetli değerlerini e, kadromuza katmak için tabiri caizse ricacı oluyoruz, konuşuyoruz, anlatıyoruz. Demin e, federasyon başkanım herhalde dedi ki biz Arif abi federasyon için çok uğraştık çalışmalara katılsın diye ama işlerinden dolayı kabul etmedi. Siz nasıl ikna ettiniz? E basit, Zeytinburnu sevgisi, başka bir şey değil. Bunu öne koyunca Zeytinburnuluğu, Zeytinburnu'nu, Zeytinburnu sevgisini öne koyduğumuz zaman çözülmeyecek problemimiz yok. İnşallah bizler Zeytinburnu'nun meselelerine vakıfız. Çünkü on beş senelik bir belediye başkan yardımcılığı tecrübemiz var. Zeytinburnu'nun sıkıntılarını biliyoruz. Bundan dolayı bu bizim her zaman gündemimizde olan bir şeydir. Bir de Zeytinburnu'nda yaşıyoruz zaten. Şimdi mesela ben duyuyorum. Diyorlar ki e, ada bazında kentsel dönüşüm yapılmayan, parsel bazında yapılan yerlerde bir sıkıntı var. Nedir? Otopark. Evet, bunu gündemimize aldık. Önümüzdeki dönemde inşallah çalışmalara başlayacağız. Ya otopark sıkıntısı Allah aşkına şimdi mi e, oluştu? Şimdi mi meydana geldi? Yani şimdi mi gündeme aldık? Otopark meselesi çoktan çözülmesi gereken bir meseleydi. Özellikle Telsiz mahallemizde buradaki e, gelen misafirlerimiz yoğun olarak yaşamaktalar. Çok büyük sıkıntılar var. Sadece otopark da değil. Telsiz mahallemiz hepinizin malumu tekstilcilerin yoğun olduğu bir bölge. Araç girişleri, çıkışları, park etmeler, orada dükkanı olanlar haricinde ikamet edenler için gerçekten sıkıntılı bir mahalle. E bunun için ne yapmak lazım? Belediye olarak elini taşın altına değil, gövdeni taşın altına koyarak, kafanı işleterek, biraz metotlar oluşturarak bu trafiği düzenlemek lazım. Başka bir şey yok. Çok basit. Bu insanlarımızı rahatlatmak lazım. Biz inşallah önümüzdeki dönemde Cenab-ı Hak nasip ederse, siz hemşerilerimiz de bize sahip çıkarsanız bu düzenlemelerin tamamını yapacağız. İnşallah yeraltı ve yerüstü otopark çalışmalarımızı yapacağız. Hatta çok fonksiyonlu otoparklar yapacağız. Sadece otoparkta değil, otopark, en üstü, en üstü park, ayrıca içerisinde pazar ve kurban bayramlarında kurban kesim alanları olarak bu oluşturacağımız mekanları kullanacağız. Zeytinburnu'nda kurban kesmek bir meseledir. Bunu hepiniz bilirsiniz. Sıkıntılıdır. Halbuki kurban kesmek ibadettir. Allah'ın emridir. Bizim vazifemiz kul olarak ibadetleri kolaylaştırmaktır. Bizim insanımız mesela kurbanını nereden alacak? Zeytinburnu'nda böyle bir alan yok. Kurbanı nerede kesecek? Böyle bir alan yok. Bunları oluşturmak da bizim vazifemiz. Biz bunları inşallah mahalle bahçeleri olarak adlandırıyoruz. Böyle bir merkezde büyük parklardan ziyade, onlar da tabii güzel hizmetler, biz güzele güzel deriz. Ama her mahallenin içerisinde çok fonksiyonlu mahalle bahçeleri diyeceğimiz alanlar inşa edeceğiz inşallah.
Dediğim gibi yeraltı otoparkı, yerüstü otoparkı, en üstü park, pazar, semt pazarı ve dediğim gibi kurban bayramlarında kurban kesme faaliyetimiz, ibadetimiz ve başka şeylerde tabii ki fonksiyonlarda yüklenebilir. İnşallah bunları yapacağız. Tabii bu, bu bir aday başvuru programı. Vaatlerimizi anlatacağımız programlar daha geniş kapsamda, daha geniş katılımlarla zaten olacak. Orada biz vaatlerimizi inşallah anlatacağız, beğeninize sunacağız ve Zeytinburnu'nun has evlatları olarak da inanıyoruz ki Zeytinburnulu, Çankırılı hemşerilerimiz de bize sahip çıkacak. Ben bunu burada gözlerinizden gerçekten görüyorum. Bu sevgiyi hissedebiliyorum, bu teveccühü hissedebiliyorum. Bizler sizleri seviyoruz. Allah için seviyoruz. Biz her attığımız her adımı Allah için atıyoruz. Buradan konuşuyoruz. Bizim konuştuğumuz sözler böyle klişe olmuş, siyaset olsun diye sözler değil. İnşallah Cenab-ı Hak nasip ederse, dediğim gibi sizler de sahip çıkarsanız, başkanlığı aldığımız gün bir Nisan sabahından itibaren bambaşka bir Zeytinburnu'na uyanmış olacağız. Bu duygularla hepinizi en kalbi sevgilerimle, saygılarımla, muhabbetlerimle selamlıyorum. Rabbim sizi bizden, bizi de sizden ayırmasın diyorum. Hepinize Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Belediye Başkanımızın tüm dua ve temennilerine biz de tüm kalbimizle amin diyoruz. Tabii bir Çankırılılar olarak zaten sahip çıkma sözünü hep birlikte verdik. Bu konuda da sonuna kadar e, değerli başkanımızın yanında ve arkasındayız. Kıymetli hazırın, programımız bitti. Allah hepinizden razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Ayrılmadan önce sizleri sahneye davet edeceğiz. Burada bir toplu fotoğraf alacağız inşallah. Fotoğrafımızdan birlikte de programımız son bulacak. Hepinize tekrar teşekkür ediyoruz. Arif Başkanımıza hayırlı olsun diyoruz.